Bosstify'dan herkese merhaba. Bu aralar sık sık yeni video ile karşınıza geliyorum. Çünkü SEC herkese sıra sıra dava açmaya başladı. Önce Binance, şimdi de Coinbase davalarıyla karşılaştık. Ama Coinbase davası Binance'ınki kadar böyle karışık, daha kapsamlı bir dava değil. Klasik bir menkul kıymet davası. 100 sayfalık yine bir iddianame hazırlamışlar. Uzun bir iddianame ama aslında sadece 3 tane ana bölgeye odaklansak yeterli. Size bunların özetini çıkarttım. Bu videoda onları anlatacağım. En sonunda da kısaca bir sonucuna bakacağız. Ne gibi olaylara yol açabilir ona bakacağız. Ve yorumumuzu yapacağız. İsterseniz direkt ilk bölümden, yani Coinbase'in staking bölümüyle başlayalım. Şimdi staking kısmı zaten SEC'in en çok böyle takıldığı kısım, en çok probleminin olduğu kısım. Hemen böyle Coinbase'de çıkan işte dedikodular öncesinde Kraken'e ciddi bir ceza kesmişti. Hatta Kraken'in staking servisini yasaklamıştı SEC. Daha sonra Coinbase bununla ilgili açıklamalar yapmıştı. Önce oradan başlamak istiyorum ki böyle tam altyapısını anlayalım bu işin. Bu açıklama da Coinbase açıklaması şuna dayanıyordu. Yani diyordu ki Kraken bu staking'deki ödülleri garanti veriyor. Yani staking'den ödül gelmese bile, para gelmese bile Kraken gerekirse cebinden vererek bu şeyleri sağlıyordu. Böyle bir üründü yani Kraken'inkisi. Dolayısıyla bu bir menkul kıymet olarak net bir şekilde tanımlanıyordu. Coinbase diyordu ki ben burada bir teknoloji sağlıyorum. Yani bende garanti ödül yok. Eğer bu staking'den ben para kazanamazsam kullanıcıya da para vermiyorum diyordu. Yani bu kesin bir sistem değil, kesin bir getiri değil. Ben de buna sadece aracılık ediyorum. Yani ben bu işin içerisinde değilim demeye getiriyordu. Bir teknoloji sağlayıcı olduğum için de bu ürünüme benim menkul kıymet diyemezsiniz diye SEC'e bu şekilde resmi olmayan şekilde itiraz etmişti. Sosyal medya vesaire aracılığıyla. Şimdi görüyoruz ki SEC ile Coinbase'in arasındaki bu iletişim, biliyorsunuz 30-40'tan fazla toplantı yaptıklarını falan da söylemişlerdi Coinbase'in avukatı. Bu iletişim aslında bir nevi meyvesini veriyor. Niye dersiniz, şimdi iddianamede SEC bu işte Coinbase'in savunmasını dikkate alarak aslında bir suçlama yapıyor. Demiş ki Coinbase'in staking servisi normalde kullanıcıların sadece kendi kendilerine staking yaparak elde edebilecekleri, girebilecekleri şartlardan farklılık taşıyor demişler. Burada şunu kastediyorlar aslında. Normalde Ethereum'a bir staking yapmak istediğiniz zaman 32 tane Ethereum'unuz olması gerekiyor. Ether tokeniniz olması gerekiyor. Olmazsa yapamıyorsunuz, yani net bir şekilde baraj var. Şimdi Coinbase bunu tabii kolaylaştırmak istiyor. 1 dolarınız bile olsa siz Ethereum staking'e girip buradan gelir elde edebiliyorsunuz. Staking geliri neyse artık. Şimdi böyle bir kolaylaştırma var. Ama SEC diyor ki şimdi bu durum böyle olduğu için bu ortak bir girişim anlamına geliyor. Yani bir nevi havuz kurmak gibi bir şey bu aslında.
Ve bunda da kullanıcılara bir kar beklentisiyle bu satılıyor diyor. Burada Coinbase'in sosyal medyada vesaire yaptıkları reklamlar kullanılmış. Staking servisini pazarlarken işte şu kadar yüksek oranda getiri alabilirsiniz vesaire tarzında. Şimdi diyor ki hem burada bir havuz kuruluyor şey için, herkesin para yatırabileceği ve işte bu minimum baraj kısmını aşmak için, hem de bir gelir beklentisi yaratılıyor, kar beklentisi. Bu ikisi olduğu zaman otomatikman zaten bu yatırım kontratı oluyor diyor. Yatırım kontratı olması demek Howey testine göre bunun menkul kıymet olması anlamına geliyor. O yüzden de SEC'e kayıt olmanız lazım. SEC de diyor ki bana bu ürün kayıt ettirilmedi. O yüzden Coinbase'in savunmasını aslında diyor ki ya ben anlıyorum, okey. Yani savunmanızı duydum ve buna cevabım yine de suçlusunuz demiş oluyor SEC yani bu şekilde. Dolayısıyla burada diğer borsalardan farklı olarak Coinbase ile SEC'in arasındaki ilişkiye dikkat etmek lazım. Sonuç olarak Coinbase burada suçlu bulunuyor yine her türlü. Ve burada SEC'in bence bir de haklı bir itirazı daha var. İddianamede diyor ki Coinbase'in staking servisi için yaptığı sözleşmede, kullanıcılara yaptığı sözleşmede şöyle bir madde var. Eğer ki Coinbase'den kaynaklı bir hata olursa bu işte staking servisinin yürütülmesiyle ilgili, işte özellikle slashing var, yani kötü niyetli ya da olması gerektiği gibi davranmazsa node'lar, akıllı kontrat yani blockchain sistem otomatikman sizi dışarı atıyor ve işte koyduğunuz o staking'e el koyuyor. Yani para gidiyor. Şimdi böyle bir Coinbase bunu yönettiği için Coinbase diyor ki böyle bir durum olursa eğer sizin zararınızı ben karşılayacağım diyor. Yani bu benim hatam. Ama SEC şunu da söylemiş iddianamede. Coinbase'in staking servisinde bu geçiyor. Okey, güzel ama Coinbase'in genel borsa sözleşmesindeki kullanıcı sözleşmesinde diyor ki Coinbase'den kaynaklanacak zararlar sigortalar limitli olduğu için, yani bir yere kadar karşıladığı için kullanıcıların zararlarını tamamen karşılamayabilir gibi bir açık kapı bırakıyor. Şimdi genel anlaşmada tüm zarar karşılanmayabilir gibi bir kısım var. Staking ürününe özel olarak tüm zararınız karşılanacak yazıyor. Bu tabii doğal olarak Coinbase'e bir kaçış kapısı aslında yaratıyor. Yani bir nasıl böyle hukuki şey varsa, boşluk varsa devletlerin böyle yaptığı şeylerde, burada da aynı onun benzeri işte Coinbase'in kendi yönetmeliklerinde bir boşluk oluştu aslında dile getirilmiş oluyor. SEC burada haklı. Coinbase'in bu konuda netlik getirmesi lazım ve tabii ki kullanıcı lehine bir değişiklik yapması lazım. Yani kullanıcı sözleşmesinde de herhangi bir zararda komple karşılanması ideali tabii ki. O yüzden staking kısmı bu şekilde. Şimdi ilk bölümde bahsetmiştik. Coinbase ile SEC arasında böyle bir ilişki var. Uzun bir süredir zaten görüşüyorlar. Yine buna benzer bir SEC'in suçlaması var ama bir överek suçluyor Coinbase'i bir nevi. Diyor ki Coinbase zaten 2012'den beri faaliyet gösteriyor. Yani bayağı eski.
Bu dönemden sonra da Coinbase kendi kendisine zaten listeleyeceği kripto paralar için bir menkul kıymet testi yapıyormuş. Kendi kendisine. Bunu SEC söylüyor. Diyor ki biz daha 2017'de DAO raporumuzu hazırlamadan önce bile Coinbase kendi testini kendisi yapıyordu. Ve sadece bu testten geçenleri, yani menkul kıymet olmayanları, Howey testine girmeyenleri, kapsamına girmeyenleri listeliyordu diyor. Yani burada bir problem olmadığını söylüyor aslında. Burada bir sıkıntı yok. Hatta diyor bu girişimlerini daha da bir sonraki seviyeye taşıyarak 2019'da Crypto Rating Council diye bir şey kuruldu diyor. Bir girişim. Bir nevi kredi derecelendirme kuruluşu. Bu Moody's falan var ya, onlara benziyor. Bunun içinde Coinbase de var, başka şirketler de var. Hepsi böyle ortak bir girişim olarak bunu kuruyorlar. Bunun tek amacı şu: 1'den 5'e kadar tüm kripto paraları puanlıyorlar. 1 puan alırsa menkul kıymet olma şansı çok düşük. Yani o kapsama girmeme ihtimali çok yüksek olan, yani güvenli diyebileceğimiz kripto paralar. 5'e doğru artıyor. 5 alan çok büyük bir ihtimalle hani SEC'in artık buna menkul kıymet diyeceği kripto para anlamına geliyor. Dolayısıyla böyle bir aslında derecelendirme yaratılıyor. Gayet bu da sağlıklı, güzel bir şey. Ama diyor ki SEC, 2019'dan sonra bu Crypto Rating Council kurulduktan sonra Coinbase bir kar maksimizasyonu yapmak istedi. Böyle bir atağa geçti ve borsada listelediği kripto para sayısını her yıl 2019'dan sonraki her yıl iki katına çıkarttı diyor. Sürekli arttırdı, sürekli arttırdı, sürekli arttırdı. Ve bu arttırdığı, yani borsaya dahil ettiği kripto paralar içerisinde kendi kurduğu bu derecelendirme kuruluşunun 5 puan verdiği, yani çok yüksek riskli olduğu söylenen kripto paralar da var diyor. Yani Coinbase sırf kar maksimizasyonu yapmak için kendi yaptığı düzeni bozdu, kendi koyduğu kuralı bozdu diyor. Eğer bu yani gayet mantıklı gözüküyor. Doğruyu söyleyeceğim ama çok doğru gibi yani. O yüzden cidden Coinbase'in böyle net ceza alabileceği tek konu bence. Diğerleri yine belki tartışılır. Coinbase'in savunması daha öne çıkabilir ama bu konuda biraz böyle suçlu gibi duruyor. Yüzdesel olarak böyle 70-30 gibi bir şey. Dolayısıyla SEC'in gene haklı olduğu bir konu. Burada borsaları da ne kadar suçlayabiliriz bilmiyorum. Çünkü böyle biraz Wild West ya kripto para borsası. Yani regülasyon yok. Şimdi Binance deli gibi büyüyor, deli gibi böyle yayılıyor her tarafa, bütün zenginleri üzerine alıyor. Bunu tabii boşuna almıyor. Yani Binance'da bir sürü kripto para var. Daha çok kripto para demek daha çok fırsat anlamına geliyor. Coinbase ne yapacak? Bunu yakalaması lazım. Yoksa işte Bittrex gibi geride kalması gerekecek. Eski olmasına rağmen. Dolayısıyla bunu yakalamak için onlar da atak yapıyorlar ama işte böyle yapınca da o kurallar esniyor, prensipler esniyor derken burada SEC'in dile getirdiği gibi problemlerle karşılaşabiliyoruz.
Şimdi bu son bölümde şundan bahsetmek istiyorum. Coinbase halka açık bir şirket. Bu yönüyle zaten diğer borsalardan komple ayrışıyor. Çünkü Amerika'da Coinbase dışında böyle direkt kripto para bazlı olup da borsaya çıkabilmiş başka bir şey yok. Kripto para borsası yok. Diğer halka açık olan ve kripto para içeren şirketler zaten geleneksel tarafta olan, geleneksel taraftaki işlerini kripto tarafına doğru büyüten şirketler. Coinbase burada bir istisna, yani kriptodan gelip de geleneksele büyüyen bir şirket olarak. Şimdi burada da SEC'ten onay alması gerekiyor, zorunlu. Ve SEC'ten onay alan bir şirketin bu şekilde eleştirilmesi ve davaya konu edilmesi zaten sürpriz bir durum olarak görülüyordu. Çünkü SEC her şeye okey demezse zaten onay vermiyor. Onay verdiğine göre her şey okey anlamına gelmiş olması lazım. Coinbase de zaten bunu söylüyordu daha öncesindeki şeylerde de. İşte savunmalarında da. Yani bize onay verdiğiniz şimdi ne değişti? Biz hala aynı borsayı izlemeye getiriyordu. Şimdi SEC'in iddianamesinde şöyle bir madde var. Bu beni bayağı şaşırttı açıkçası. Onay verirken şöyle bir talepte bulunmuşlar. Anlıyorum ki SEC'in kripto paralara karşı argümanını Coinbase'in kabul etmesini istemişler. Yani kripto paraların menkul kıymet olabileceği, işte şu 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 maddeler olursa SEC'in bunlara şöyle soruşturma açabileceği, şu alanda yargılayabileceği tarzında şu ana kadar gördüğümüz SEC'in yaptığı tüm soruşturma ve stratejileri Coinbase kabul etmiş. Bunun altında imzası var. Kendi açıklamaları şeklinde bunu yazıyorlar. Ve biz de bunu bu şekilde görüyoruz. Evet, hani Coinbase SEC'le aynı düşünüyoruz gibi bir açıklaması var. İddianamede bunu koymuşlar. Dolayısıyla Coinbase'in aslında burada eli biraz zayıflamış oluyor. Çünkü yani SEC ne derse ben bunu onaylıyorum, okey dedikten sonra SEC'in açtığı bir davada SEC'e karşı bir argüman yapmanız biraz zor yani. Tutarsızlığa giriyor. Dolayısıyla bir buradaki Coinbase'in yayınladığı, trade'e açtığı kripto paralardan bir tanesinin bile kesin olarak böyle mahkemede menkul kıymet olarak tanımlanması demek Coinbase'in otomatikman bu belgeyi de dahil ettiğimiz zaman suçlu bulunması anlamına geliyor. O yüzden SEC'in eli bu davada biraz daha güçlü. Buradaki açıklama bence bayağı oyun değiştirici bir nitelikte. Yani sonuç olarak bu dava biraz daha Coinbase'in hani zora düştüğü bir dava bence. Ama tabii Coinbase'in de SEC'e açtığı bir dava var biliyorsunuz. Orada da Coinbase'in bir kayıt sürecinde, yani menkul kıymet olarak servislerini ve borsayı komple kayıt ettirmesi için bir rehber istediğini görüyoruz SEC'ten. SEC de bu rehberi, yani yönergeyi vermiyor bir türlü. Çünkü burada yapılabilirlik kısmı soru işareti taşıyor. Eğer ki SEC'in verdiği yönergede kripto para borsalarının kayıt olamayacağı şekilde bir yönerge varsa, bir hani imkansızlık söz konusuysa işin gereği, Kripto paraların gereği olarak. O zaman burada SEC'in aslında bir açığı çıkmış olacak. SEC uygulanabilir bir yönetmelik yapmamış olduğu için bu suçlamaların da düşme ihtimali olacak. SEC bundan kaçınmaya çalışıyor. Coinbase de bunu zorluyor, yani bize bir rehber verin diye. Eğer bu uygulanabilir bir rehber olarak görünürse de SEC'in zaten burada eli güçlenmiş oluyor ama SEC'in şu ana kadar yaptığı bu şeylerde, açıklamalarda hep kaçamak cevap verdiğini görüyoruz. Coinbase'in SEC'e açtığı davadan bahsediyorum. O yüzden Coinbase şu anki davada, yani dün açılan davada, SEC'in Coinbase'e açtığı davada biraz güçsüz gözükse de Coinbase'in SEC'e açtığı davada da bir noktada güçlü gözüküyor. O yüzden bence halen daha 50-50 durumlar eşit diyebiliriz yani. Coinbase halen daha dişli bir rakip aslında. O yüzden tek bu davayı baz alarak yorum yapmamak gerekiyor. Şimdi kısaca bir de sonuç kısmına bakalım. İlk davada, yani SEC'in Binance'a açtığı davada piyasanın düştüğünü görmüştük. Coinbase'de açılan davadan sonra ise piyasalar yükseldi. Şimdi burada bir tezatlık görülebilir ama aslında değil. Çünkü kripto para piyasasındaki en büyük belirsizlik bir süredir SEC'in ne yapacağıydı. Yani artık burada büyük oyuncularla hep görüşmeleri var. Onlar işte bir tehdit var, açıklamalar var. Gensler'in böyle mesajları var vesaire derken SEC'in böyle bir girişim içerisinde olduğu belliydi. Zaten en sonunda artık Coinbase dayanamayarak kendi bir adım atmıştı. Dava açarak biraz daha agresif ve yani öncü bir tutum takınmıştı. Derken sonuç olarak SEC burada bir türlü rahat bırakmıyordu piyasayı, kafaları kurcalıyordu. Şimdi bu iki davayı arka arkaya açması demek SEC'in elini komple göstermesi anlamına geliyor. Yani artık bizim acaba ne yapacak diye korkmamıza gerek kalmıyor. Piyasanın da en sevmediği şey belirsizlik olduğu için bunu hatırlarsanız şeyde de görmüştük yakın zamanda. Amerika'nın işte kamu borcunun yükseltilip yükseltilmeyeceği ile ilgili kriz dönemi vardı. Oradaki belirsizlik gidince de mesela piyasalar rahatlamıştı. Burada da yine aynı şekilde en büyük belirsizlik etkeni ortadan kalkınca sonuç ne kadar dava açılması gibi olumsuz bir sonuca dönüşmüş olsa da buradaki belirsizlik kalktığı için piyasalar yine rahatlamış oldu. Bundan sonra artık SEC'in elini gördüğümüz için sonuca bağlı hareket edilecek. Ayrıca biz biliyoruz ki buradaki davalar hemen böyle işte bir ayda iki ayda sonuçlanmıyor. SEC ile Ripple arasındaki davayı hatırlayın. Halen daha bitmedi bu dava. Ki en son iki tarafta dediler ki bizim artık hani sunacağımız bir şey yok. Her şeyi sunduk. Mahkeme, işte yargıç bu bizim sunduğumuz artık belgeler ışığında karar versin diye bir talep gönderdiler. Ona rağmen aylar geçti ve halen daha bu dava sonuçlanmadı. Dolayısıyla takdir edersiniz ki Binance SEC arasındaki ve Coinbase SEC arasındaki davalarında yıllarca sürmesi çok muhtemel. Bir dava sonuçlanmadığı sürece bu borsanın ceza alma ihtimali de yok tabii ki. Böyle olunca aslında birkaç yıl önümüz açık diyebiliriz. Yani böyle bir rahatlamanın sebebi de bu aslında.
Şimdi burada bazı tabii kripto paralar zarar gördü. Menkul kıymet olarak tanımlandılar. Onların bu süreçteki artık iş planları da bozulacaktır. Çünkü dediğim gibi bir önceki Binance videosunda söylemiştim. Artık Amerikan müşterilerin bu kripto paralarla, bu şirketlerle iş yapma ihtimali çok düştü. Çünkü artık şöyle bir ihtimal var. Ya suçlu bulunmaları hani şey olursa, kesinleşirse, böyle bir durumda kimse tabii işbirliği yapmak istemez. O yüzden bu kripto paraların daha uzun vadede negatif etkilenmeye devam edeceğini şey yapabiliriz, tahmin edebiliriz. Ama bir de olumlu yönden bakarsak, bardağın dolu tarafından bakarsak, hangi kripto paraların menkul kıymet olup olmayacağı, nasıl niteleneceği de netleşmiş oldu. Dediğim gibi SEC elini göstermiş oldu. Burada kripto paralar menkul kıymet olarak nitelendi. Dolu tarafına bakarsak diğerleri de nitelenmedi. Onların da artık daha agresif marketing yapmaları, daha agresif politikalar, gelişimler yapmaları mümkün hale geldi. Dolayısıyla ben önümüzdeki sürecin çok daha açık ve net olacağını düşünüyorum. Şunu unutmamamız lazım. 2017'deki yükselişte, Bitcoin'in yükselişinde Çin'in kripto paraları yasaklaması asıl itici güç olmuştu. Burada da yine Amerika'nın bu şekilde elini göstermiş olması SEC üzerinden yine negatif bir etkin olmuş olsa da belirsizliği ortadan kaldırdığı için piyasanın yükselişi için gayet pozitif bir dinamik haline geldi. Videomuzun sonuna geldik. Umarım her şeyi basitçe anlatabilmişimdir. Aklınıza takılan anlamadığınız bir kısım olursa da lütfen yorumlara yazmaktan çekinmeyin. Hepsini cevaplamaktan memnun olurum. Bosstify kanalını takip etmeyi, abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğenmeyi de videomuzu unutmayın lütfen. Bir sonraki videolarda tekrardan görüşmek üzere.